Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bayağıdır video çekememiştim çünkü rahatsızdım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde kaşar peyniri yapacağım arkadaşlar. Kaşar peynirimiz için hemen yapımına geçelim. 1 litre süt kullanacağım. 12 kaşık nişasta kullanacağım. 200 gram kadar kaşar peyniri, 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Sütümüzü tenceremize almakla başlayalım. Eğer bu kaşar peynirimizi çiftlik sütüyle yaparsak arkadaşlar daha lezzetli olur. Dediğim gibi 12 yemek kaşığı nişasta kullanalım. 1, 2, 3, 11, 12 kaşık. İyicene çırpma teliyle ocağımıza almadan güzelce bir karıştıralım. Güzelce karıştıralım. Daha sonra ocağımızın altını yakalım. Evet, şimdi tenceremizin altını yakıyorum. Dediğim gibi nişasta kazanın dibine biriktiği için arkadaşlar iyicene bir öncelikle bir karıştıralım. Daha sonra altını yakalım. Şimdi kaynayana kadar karıştıralım. Bakın arkadaşlar, kıvam almaya başladı. Dibine tutturmadan hızlı hızlı karıştıralım. Altını kıstım bu aşamada. Şimdi kaynadıktan sonra bir tutam tuz atalım. Kaşarımızı içerisine ilave ettim. Burada tereyağı. Bu aşamada arkadaşlar çok zorlanıyor karıştırmak. Eğer yanınızda biri varsa yardım isterseniz çok iyi olur. Ne yaptık? Kaşarını ilave ettik. Tereyağını.
Dediğim gibi hızlı bir şekilde karıştıralım. Güzel karıştırdığımızda pütürsüz olur arkadaşlar. Bu aşamaya geldiğinde çok zor karıştırılıyor arkadaşlar. Ben telefonumu böyle dayadım. Çünkü tek elle yapamadım. Siz de evdekilerden yardım isterseniz çok iyi olur. Bakın bu şekilde. Bakın kazanın dibinde bu şekilde olduğunda kapatabiliriz artık altını. Şimdi ben hazır paket süt kabı vardı arkadaşlar. Onun ağzını kestim. Onun içerisine dökeceğim. Evet. Sıcak sıcak hemen paketimizin içine alacağım şimdi. Ben oğlumdan yardım istedim. Şimdi o çekecek. Ben de kalıbımızın içerisine alacağım kaşarımızı. Dediğim gibi sıcak sıcak alalım. Bu şekilde kalıbımızın içerisine alalım. Evet. Kaşarımı dediğim gibi şöyle kalıbın süt kabını ağzını keserek de şu şekilde düzleyelim. Şu şekilde yere vuralım arkadaşlar. Böyle yaptığımızda havası gitmiş olacak.
Siz başka kalıpta da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Bu şekilde vurduğumuzda iyi oturur arkadaşlar. Şöyle bir kaşık yardımıyla da düzleyelim. Burada da çok az kaldı. Onu da ayrı bir kabıma alacağım. Sıyıracağım tenceremi. Bakın arkadaşlar, hemen dondu bile bu şekilde. Ama buzlukta saklamayalım. Hatta ben balkonda soğuk yere koyacağım arkadaşlar bu şekilde. Şöyle ağzına da bir buzdolabı poşeti koyacağım ki üst kısmı çok kurumasın diye. Dediğim gibi bu şekilde balkonumda soğuk bir gece bekleteceğim. Dediğim gibi bunu da ayrı bir kabıma alacağım şimdi. Evet, kaşarımı bir gece balkonumda beklettim arkadaşlar. Bu şekilde. Hatta şöyle makasla kenarından kesersek daha rahat çıkarırız. Bakın arkadaşlar. Dediğim gibi balkonum soğuktu. Balkonumda beklettim bir gece. Siz buzluğun alt kısmında da bekletebilirsiniz. Şöyle dokusunu göstereyim arkadaşlar size keserekten. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Sadece bu kaşarımızın özelliği erimiyor arkadaşlar. Tosta musta kullanacaksak kullanmayalım. Dediğim gibi içerisinde katkı maddesi olmadığı için erime yapmıyor ama börek türlerinde, kahvaltılarda tüketebiliriz bu şekilde yaptığımızda. Dediğim gibi onu belirtmek istedim. Sadece erimiyor dediğim gibi.
Evet. Bakın arkadaşlar, şu büyük olanın da içini göstermek istedim size. Evet, kaşarımı bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi. Evet arkadaşlar, kaşarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Kanalıma destek olmak için arkadaşlarınızla paylaşırsanız yaptıklarımı mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber kaşar yaptım arkadaşlar. Kaşarımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, halen kanalıma abone değilseniz olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Yaptıklarımı arkadaşlarınızla paylaşır, kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.